Umarım hikayelerinizi okumaya devam ediyorsunuzdur. Herhangi bir noktada yardıma ihtiyacınız olursa yorum bölümünde bana bildirin ki diğerleri de öğrenebilsin. Bugün bir dil bilgisi kuralını en iyi şekilde nasıl anlayacağımızı öğreneceğiz. Ana dilinizi düşündüğünüzde muhtemelen ilişkilendirebilirsiniz. Dil konuşurken dil bilgisi kurallarını düşünmüyoruz. Sadece biliyoruz çünkü aksi takdirde kulağımıza doğru gelmiyor. Bunun nedeni aynı dil bilgisi yapısını milyonlarca kez görmüş olmamızdır. İşte bugün yapacağımız şey de bu. O aynı hissi geliştirmenizi sağlayacağız. Yanlış bir cümle gördüğünüzde bunun doğru olmadığını hissedeceksiniz. Flemenkçe bilmediğim için burada İngilizce ile devam etmem gerekiyor. Diyelim ki böyle bir cümle gördünüz. Yapmanız gereken tek bir şey var. ChatGPT'den hikayeler yazmaya devam etmesini isteyin. Ancak hikayelerde en az iki kez when bağlacını kullanmasını söyleyin. When bağlacının nasıl kullanıldığını veya ne anlama geldiğini anlamadıysanız kendinizi zorlamalısınız. Ama gramer kitabınızda değil, grameri edinmelisiniz, öğrenmemelisiniz. Gramer kitabınıza bir kere baktınız, artık ona ihtiyacınız yok. Bu yöntemle her şeyi edinebilirsiniz. Sadece okumaya devam edin. İlk gün anlamadıysanız belki ikinci veya üçüncü gün anlarsınız. Eninde sonunda bu hissi geliştireceksiniz. Bazen yüzlerce cümle okursunuz ama her şey en sevdiğiniz dizi bölümünde bir kere o cümleyi duyduğunuzda netleşiyor. Ne zaman olacağını bilemezsiniz ama olacak. Olmama ihtimali yok. Endişelenmeyin. Bu yöntemle herhangi bir gramer yapısını edinebilirsiniz. Lütfen unutmayın. Bir dildeki tüm kuralları bilmek mümkün değildir. O kadar çok kural var ki dil bilimciler bile hepsini bilmiyor. Ama onları bilmeden de doğru kullanabilirsiniz. En azından belli bir ölçüde. Dil bilgisini geleneksel yöntemle öğrenmeye çalışmak kendinize yapabileceğiniz en kötü şey olabilir. Beyniniz detayları veya kuralları hatırlamada çok kötüdür. Ayrıca kendinize konuşurken kuralları sorgulamayı da öğretirsiniz. Eğer konuşmadan önce cümlelerinizi sorgularsanız beyninize bir filtre geliştirirsiniz. Eğer beyninizde böyle bir filtre gelişirse ileride akıcı konuşmanıza zarar verecektir. Aklınıza mükemmel bir cümle geldiğinde o filtre o cümleyi sorgulayacak ve o cümleyi söylemenize izin vermeyecektir. Bütün bu dediklerimden sonra hala gramer öğrenmekte ısrar ediyorsanız, dil bilgisi gramer kitabınıza bakmadan önce en azından o kuralla ciddi miktarda karşılaşana kadar bekleyin. Bu arada ChatGPT'ye de takıldığınız gramer kuralını açıklamasını isteyebilirsiniz. Gramer kısmını ele aldığımıza göre hedef dilinizde nasıl konuşmaya veya yazmaya başlayabileceğinizi anlatacağım. Burada bir şeyi vurgulamak istiyorum. Eğer bir dili acilen öğrenmeniz gerekmiyorsa, yani bir sınavınız veya testiniz yoksa konuşmaya çalışmayın. Dili tam olarak edinmeden dili konuşmaya çalışmak sizin için zararlıdır. Dil tamamen edinilmeden konuşmaya çalışmak stres yaratır ve az önce bahsettiğim aynı filtreyi oluşturur. Eğer okulda ikinci bir dili öğrendiyseniz ve öğretmeniniz sizi konuşmaya zorladıysa belki o hissi hatırlayabilirsiniz. Dünyadaki en stresli duygulardan biridir. Bazı insanlar bu tür anıları ömür boyu hatırlayabilir. Konuşma düşünülerek yapılmamalıdır. Doğal olmalıdır ve bunu yapmanın tek yolu okumak, dinlemek ve kendinize zaman vermektir.
Ancak çoğumuzun sınavları var ve konuşma ve yazma testlerini geçmemiz gerekiyor. Aylarca konuşmadan bekleyemeyiz. Eğer siz de bu durumdaysanız işte benim yöntemim. Tüm hikaye okuma alıştırmalarınızı yaparken bir sürü yeni cümleyle karşılaşacaksınız. Ne zaman havalı görünen karmaşık bir cümle bulursanız onu kopyalayıp bir yere koyun. Ben genellikle kendime WhatsApp üzerinden gönderiyorum. Okuma seansınızın sonunda bir not defteri ve kalem alın. WhatsApp'ta gönderdiğiniz o cümleyi okuyun. Okuduktan sonra kendiniz aynı cümleyi yazmaya çalışın. Başlangıçta birçok kez başarısız olacaksınız. Tekrar okuyun ve tekrar yazmaya çalışın. Ancak kelime kelime okuyarak yazmayın. Tüm cümleyi bir kere okuyun, sonra hatırlayabildiğiniz kadarını yazın. Tek seferde cümleleri tamamen yazabildiğinizde artık taktiğinizi değiştirme zamanıdır. Şimdi cümleyi bir kez okuduktan sonra fiili, özneyi değiştirecek, hatta bir sıfat ekleyerek tamamen yeni cümleler oluşturacaksınız. Cümlenin yapısını istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Keyfiniz nasıl isterse. Bu uygulamayı okuma seanslarının sonunda birkaç hafta boyunca uygulayın ve sonuçları kendiniz görün. Ancak lütfen bu metoda çok fazla zaman harcamayın. Odak noktanızı okuma ve dinlemede tutmaya devam edin. Belli bir süre okuma üzerine zaman harcadıysanız dinlemeye ayırdığınız zamanı kademeli olarak arttırabilirsiniz. B1 seviyesine ulaştıktan sonra dinlemeye ayırdığınız süre %50'ye kadar çıkabilir. Bu hem okumaya göre biraz daha rahattır hem de yerlileri daha kolay anlamanızı sağlar. Sonuçta yerliler benim gibi yavaş konuşmuyorlar. Hikayenizi okumaya devam edin. Bilmediğiniz bir dil bilgisiyle karşılaştığınızda ChatGPT'ye o dil bilgisi yapısıyla hikayeler yazdırın. Eğer hikayeleriniz sizin için çok kolaysa ChatGPT onları zorlaştırmasını isteyin. Lütfen unutmayın. Dil öğrenilmez, edinilir. Okullar ve kurslar dilleri öğretir. Poliglotlar dilleri edinir. Kimi takip edeceksiniz? Sadece bir dil konuşabilen öğretmeninizi mi yoksa ondan fazla dil konuşabilen poliglotları mı? Seçim sizin. Bir sonraki videomda ChatGPT'nin bizim için kitaplar yazmasını sağlayacağız ve yavaş yavaş akademik tarzda okumaya geçeceğiz. Dil edinme yolculuğunuzda bol şans.